Hmm, Garen yargılıyor. Hayatın en iyi maçını oynuyor herhalde. iki bin sekiz yüz gerçek hasar yedik. Şu hasara bakar mısınız abi? on üç bin yedi yüz hasar tutmuşum. Yine de bir şey yapamıyoruz. Oğlum ya. Tahsiller mi ne? Bu nasıl bir hasar ya? Hepinize selam dostlar, ben tao. Bugün top lane'de bufflanmış Doktor Mundo'yu oynayacağız. Bu aralar dövüşçü şampiyonlar metada arkadaşlar. Onların da en güzel rakibi Doktor Mundo. Hazırsanız ufaktan başlayalım. Karşımızda da Garen üzerime üzerime oynuyor. Gel bana bir... Niye bu kadar agresif oynuyor lan? Yenilmezi açıldığı için üzerine oynamayacağız. Delirdi herhalde ya kardeşimiz. Arkadaşlar girdim rüm eşya dizimini sağ tarafta görebilirsiniz. Bu arada haberleri takip ediyor musunuz bilmiyorum ama şöyle bir olay var. Acun hapse girebilir diyorlar. Siz de görmüşsünüzdür belki. Arkadaşlar bu olayları halen anlamayanlar var. Ona da yanıp bitiyorum yani. Mevzuyu anlatacağım size. Vallahi dayak yedik ha burada sanki, değil mi? Şimdi Türkiye'de kumar yasak değil mi? Biliyorsunuz bunu, her türlüsü yasak. Herhangi bir şekilde kumar sitesi reklamı falan yaparsanız hapse giriyorsunuz. Böyle futbol maçlarında da falan kenarda böyle bazen yasaklı site reklamları görünüyor. Bunun görünmesinin sebebi de şu. Kanallar böyle ülkelere göre reklam veriyor ve reklamlar belli zaten. Ve staddaki kenardaki şey de böyle gözüküyor onlar. Bir tane daha Q'ya verdik. Bu arada rünlerden ayakkabı aldım, hızını aldım. Üzerine hayaletle girdik. Manyak hızlı olacağız bu oyun. Umarım hoşunuza gider. Çok saçma ya. İşte Garen'i bu yüzden sevmiyorum abi. Canınız azaldıysa base'inizi atın, yoksa Garen sizi kesiyor. Teleportumuzu attık. Oyun başında böyle ölürseniz tam bir Doktor Mundo counter'ı bu arada Garen. Ölmemeye çalışın. Ben yine de aldım lafa, öldüm. Neyse Acun da ölüyorsunuz abi. Kanalı falan var T V sekiz. Bir yayınında kenarda kumar reklamı görünüyor. O yüzden de şirketindeki kişiler var, ona dava açılıyor. Tabi Acun diyor, ben bunu size kanıtlarım. Devletin kanalında da böyle bir şey var hani. T R T'de falan da böyle bir şey var. Dövüşelim. Sıkıntı yok. Neyine güveniyor acaba Garen şu an? Yani ben mi dive atayım? Biter burada koy F F dedi. Arkadaşlar böyle pozisyona sizin tepkiniz ne olurdu peki? Bana lütfen söyleyin. Şu an Garen üç sıfır, buradan oyunu kazandıracağım ve nasıl kazandığımı da göreceksiniz. Geldik, güzelce bir lane'imizi ittirelim. Minyona Q atacağım kaçırmamak için. Böyle otomatik saldırı E. Garen buradan oyun biter dedi. Kendine çok güvendi.
Ve gerçekten de yüz otuz beş gerçek hasar yedik. Mundo yazdı. Sakin oynar mısın? Bakalım dört sıfır Garen'i yenebilecek miyiz? Gerçekten bizim için şu an bir challenge oldu. Arkadaşlar buradan maçı döndürürsem de güzel bir like istiyorum sizlerden. Bu maç attıysam ama dönmüştür, haberiniz olsun. elli iki milyona elli üç milyon. Milyonda öndeyiz. Eleman kılıcı çok güzel lan, baksanıza. Yana bizim lane'i mahvetti.
Ally has been slain.
Kendi double kill atıyor. Kayn kurtçukları aldı. Yaklaşsam şimdi direkt Q basacak, üzerime koşacak. Şekil bir A. Böyle böyle kazanır mıyız acaba? Hocam abi ignite atıyorsun ama bu nasıl oyun ya?
An enemy is unstoppable.
Öldü güzel, altı yüz elli altın.
Shut down. Been slain.
Bence çok saçma bir hamle yaptı.
Killing spree.
Bunu satacağız, bunu çekeceğiz. Kaybettiğin farmı gördün diyor falan. Şu an bizim zararda olduğumuzu düşünüyor. Ah be Garen, bunu yapmasan belki de kazanacaktın ha.
An ally has been slain. Shut down. Shut down.
Abo o shutdown'a gitti, Garen'e verdi. Bu Diana bende dalga geçiyor olmalı.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Güzel. Nasıl yapacağız Garen kardeş? Arkadaşlar adam altı bir oldu ya.
An ally has been slain.
Bu sefer de flash ulti kombosunu yedik.
Has been slain.
Oğlum çok iğrenç bir oyun ya. Harbiden yani kazanabileceğimiz bir lane'di. Geldi Diana iki defa öldü, bir defa da shutdown verdi. Gözyaşını sildim mendil olay mı Mundo diyor bu da bize.
An enemy has been slain.
Minyonlar gitti.
Your turret has been destroyed.
Ayakkabı görevini de verdik.
Killing spree.
Evet, üçüncü ölümünü verdi.
Turret plating will fall soon.
Adam gitmiş ağır yara çekmiş ya. İkinci eşya zırh deşme alıyor.
Shut down.
Güzel bir Q'ydu.
An ally has been slain.
Arkadaşlar lane itme hızını görüyorsunuz değil mi?
Enemy has been slain. Executed.
Ignite var artık. Sadece sağ sol yapıyor. Evet, bot lane'imiz gidiyor. Garen dive'layacaklar.
Your turret has been destroyed. Enemy rampage.
Yine ölüyorlar.
Shut down. An enemy has been slain.
Oğlum niye ona doğru uçuyorsun ya?
You have slain an enemy.
Takımımızın nihai amacı benim rakibimi ölmek. Bak Pantheon gitti, Garen öldü. Garen şu an ultra bir carry modunda. Neyse kulemizi yıktık.
Has destroyed a turret.
üç yüz altın. Hızlıdan bir base. Titanic Hydra'mız da bitti. İlerleyelim. Arkadaşlar gerçekten üzgünüm. iki beş olmak istemezdim ama yani yaşadığım şanssızlıkları görüyorsunuz bak. Şuna tipe bak.
An ally has You have slain an enemy.
O da orada.
Killing spree. Your turret has been destroyed.
Yar Garen'cim yedi yüz altın da aldı.
Your team has destroyed a turret.
Hmm. Garen birazcık eşekmiş sanki.
An ally has been slain.
üç yüz elli altın.
Killing spree. Rampage.
Arkadaşlar bir anda iki beşten beş beş olduk tekrardan. Comeback is real. Buradan şuna başlayacağız.
Your
Kötülüğe bakar mısın ya? Bak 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 hareketlere bak.
has been slain. Shut down. Shut down.
Şu an kimseciklere shutdown dağıtamam.
Bize acilinden bir destarak lazım arkadaşlar. Böyle teleport atalım hadi. Geldik alt koridoru yarayacağız. Birazcık huzurumu kaçıran bir maç gerçekten. Otomatik saldırı E. Otomatik saldırı Tiamat. Üzerine tarif patlattım. Kule yarmazını görüyorsun.
An ally has been slain. Your team has destroyed a turret.
Oo, onu yapmaman lazımdı.
Unstoppable. Dominating.
Güzel. Garen <laughs> öldük. Daha da kasılsın. Buradan bunu çektik. Arkadaşlar iki beşten yedi altı olduk. Bence bir başarı bu. Takımda herkes bir miktar öldü. on altı yüz Garen var karşımızda.
Ally has been slain. Your turret has been destroyed.
Yakaladık gibi sanki. Oğlum orta koridor gidiyor. Ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar böyle bir takıma yapabileceğiniz hiçbir şey yoktur yani. İlerleyeceğiz. Kule yıkacağız.
Enemy double kill.
Olursa Caitlyn'de bir güzel dive'layacağız.
You have slain an enemy.
Buradan da bir yedi yüz altın. Bakın kasılmanın yolunu bir şekilde buluyoruz değil mi?
An enemy is legendary.
Harbiden güzel bir comeback attık. Yemek yiyenler afiyet olsun efendim.
Destroyed a turret.
Yine göz göze geldik seninle.
Enemy double kill.
Bir düzgün Q atsam o da ölecek. on altı level geliyor. Mundo on altı levelde ekstradan bir güçleniyor. Şimdi onu görün istiyorum. Etrafında ne kadar şampiyon varsa yüzde beş daha fazla iyileşiyor. Bak şurada yazıyor, gördünüz mü? Üçüncü seviyede. Arkadaşlar ruh gömleğini bitirdim. Bota teleportumuzu atalım. Şuradan bir uzak görüş. Şimdi bunu aldığımız için ve on altı level olduğumuz için ulti bastığımda manyak bir can yenileyeceğiz.
Enemy double kill.
Atakan'ı verdik. yedi yedi, altı altı, bir sekiz, üç sekiz. Bot lane'imiz dört on altı oynuyor. Güzel.
You have slain an enemy. Double kill.
Hocam sen öldürme beni ya. Zaten kasıldın yeterince.
Shut down.
Güzel. Caitlyn öldürsün beni. Buradan şunu çekeceğiz.
Who died?
beş eşya olduk arkadaşlar. Garen de beş eşya. Farkımız şu. Ben gidiyorum yedi yüz altınları alıyorum. üç yüz altınları topluyorum. Bu sayede de güzelce güçlendim.
Scumbag.
Hadi bir armor eşyası da çekelim. beş bin sekiz yüz can ulaştık. beş bin sekiz yüz can Doktor Mundo sorunsalı. Buradan yüz bir A D geliyor. Eksik cana göre de muhtemelen altmış falan geliyor. E yeteneğimizden yüz altmış beş A D geliyor. Hmm, Garen yargılıyor.
An enemy is legend.
Hayatın en iyi maçını oynuyor herhalde. Diana'cımız vadi sürüp bir güzel öldü. Oyunun içinden geçtin ama Diana ya. Harbiden helal olsun sana. Arkadaşlar burası artık Baron'a gideceği yer olacak. Bakın Garen de oraya giriyor.
An ally has been slain.
Karşımıza Caitlyn gelir. Kuleyi açarız, inhibitörü açarız. Ekstra bir şey yapabilir miyim bilmiyorum.
An enemy has been slain. An enemy is legendary.
Hoş geldin Caitlyn bebek. Olsun bana A D'mi arttırıyor.
Your team has destroyed a turret. You have slain an enemy.
Gayet güzel. Baron gidiyor ama. Hayır gitmiyor. Hocam bir salla.
An enemy is legendary.
iki bin sekiz yüz gerçek hasar yedik. Şu hasara bakar mısınız abi? on üç bin yedi yüz hasar tutmuşum. Yine de bir şey yapamıyoruz. Ölmelere doymadı yedi dokuz üç. Ya ben kafayı koydum, Sterak çekeceğim ya. Teleportumuzu da attık.
Your team has destroyed a turret.
Güzel. Garen Baron'u aldı.
An enemy has been slain. Enemy double.
Oğlum ya. Tahsiller mi ne?
An enemy is legendary.
Bu nasıl bir hasar ya? Arkadaşlar ejderi verdik. Star'a kaldım. Garen yirmi sekiz üç bir oynuyor. Sanki o video çekiyor gibi. yedi dokuz altı sekiz iki on dört on. altı kurtçuk verdik sanırsam. Mor rengi alerjisi olan Diana'mız tüm eşyalarını mor yapmış. altı bin altı yüz canla ilerleyelim. Geldim multi aç.
You have slain an enemy.
Skor bizimmiş ya. Aha Garen midde.
Me also chef. Mundo cook the books.
beş yüz A D, altı bin altı yüz can.
Mundo win friends. Mundo influence people.
Arkamızdan geliyor. Ya Pantheon yapsana bir şeyler ya.
Mundo cut vacation for motivation.
Çok heyecanlı maç. Bakalım kim kazanacak.
Ally has been slain.
Yok, onlar R bile atmadı.
An enemy is legendary. You have slain an enemy.
When life gives Mundo lemons, Mundo caviar.
Ben buradan bitiririm arkadaşlar bu arada.
Your turret has been destroyed.
Mundo sell!
otuz killi Garen'e karşı oynuyoruz ve kazanacak mıyız?
Your inhibitor has been destroyed.
Mundo used to be doctor, saving life.
Your team has destroyed an inhibitor.
Mundo
An enemy has been slain.
İnanamıyorum, bu oyunu kazandık mı?
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
Garen bence ağlayabilirsin. <laughs> Kazandığımız maça bak. <laughs> Öyle konuşmayacaksın işte oğlum. Harika bir maç. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. on üç dokuz beş, on sekiz bin yedi yüz altında oyundaki en yüksek altın bir güzel Garen'de. Hasar tablosuna geldiğimizde de kırk üç bin sekiz yüzde koskocaman bir gökdeleni bir güzel dikti. Garen'de yetmiş beş bin beş yüz hasarını attı ama kazanamadı. otuz dört iki oynuyor. Bizim takımda yedi on bir ormancı var. Garen'e defalarca kez öldü. sekiz dokuz. Botlenimiz yedi yirmi bir. Ona rağmen kazanmasını bildik. Bu video gerçekten like hak etti. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Sonraki videoda ne gelsin yoruma yazın. Seviliyorsunuz. Sağ ol kaçar. Hoşça kalın. Bye bye.